Herkese merhaba. Bugün smear'den bahsetmek istiyorum biraz. Smear testi belki bir kısmınız hiç duymamış bile olabilir ama genelde bu videoyu izleyecek olanlar büyük olasılıkla smear tahlilinde bir problem çıkmış ve merak edip araştırıyor olanlar olacak. Umarım ki hiçbir problemi olmayan hastalarım da izliyordur. Smear testi dediğimiz şey aslında rahim ağzı kanserini önlemek için ortaya çıkmış bir tarama testidir. Normalde biliyor musunuz yirminci yüzyıldan önce rahim ağzı kanserinden inanılmaz çok ölüm vardı. Hatta ölümlerin en başta gelen nedenidir rahim ağzı kanseri. Fakat bin dokuz yüz ellili yıllarda ne zamanki smear testi ortaya çıktı, o zaman yavaş yavaş rahim ağzı kanseri azalmaya başladı. Ama hala bugün rahim ağzı kanserinden ölen hastalarımız var. Smear testi sağ olsun ki, var olsun ki e, rahim ağzı kanserinden ölüm oranlarını yüzde seksene kadar azalttı. Bir kadın bugün smear testi yaptırdığı zaman yüzde yedi ihtimalle sonucu anormal geliyor. Yani bu sonuç aslında düşük bir sonuç. Yani yüzde doksan üç sonucunuz normal gelecek. Amacımız tamamen smear testi yapmaktaki amacımız varsa öncül bir lezyon onu ortadan kaldırmaktır. Yalnız rahim ağzı kanserini bugün sadece smear testiyle değil, aynı zamanda H P V D N A yani H P V testiyle de tarıyoruz. Bugün ülkemizde de H P V testi yaygın olarak aile sağlığı merkezlerinde yapılıyor. Peki bana soracak olursanız ben bu rahim ağzı kanserini yaptırmam gerekiyor mu? Kaç yaşında hastaya yaptırmak gerekiyor? Bir kere rahim ağzı kanseri testini yani smear testini yirmi bir yaşından önce yapmıyoruz. yirmi bir yaşından sonra otuz yaşa kadarlık sürede yani genç hastalarda sadece smear testi ile üç yılda bir hastayı tarıyoruz. Düşünsenize sadece üç yılda bir smear testi yaptırarak kanserden kurtuluyorsunuz. Harika bir şey. Ancak ne yazık ki hala bu kadar basit bir test olmasına rağmen günümüzde rahim ağzı kanseri hastalarıyla üzülerek de olsa karşılaşıyoruz. Tabi smear testi yerine H P V D N A testi de kullanılabiliyor. Ancak bu otuz yaşından sonra, hatta son guideline'lar artık yirmi beş yaşından sonra diyor. Yani otuz yaşından sonraysanız sadece H P V D N A testi yaptırabilirsiniz. Ülkemizde önerilen, Sağlık Bakanlığı'nın önerdiği otuz yaşından sonra her kadına beş yılda bir H P V D N A ile rahim ağzı kanseri taraması yapmak. Ancak biz kabaca öneriyoruz ki lütfen siz jinekoloğunuzla bunu konuşun. En azından şunu sorun: rahim ağzı kanseri taraması yaptırmak istiyorum diye. Böylelikle bu işten gerçekten çok kolaylıkla sıyrılmış olursunuz. Tabii rahim ağzı kanseri taramasını, yani bu smear testini üç yılda bir tekrar edip veya H P V D N A'yı beş yılda bir tekrar etmemizin sebebi, yani bunu tekrar tekrar yaptırmamızın sebebi bu testler hiçbir zaman garanti sonuç vermediği için. Yani bazı hastalarda smear testi normal çıksa bile o hastada altta kanser olabiliyor. Yani bu testlerin yalancı negatiflik oranları yüksek. Hatta neredeyse yüzde ellilere varan kaynaklarda raporlar var. Ee, Yalancı negatif olması. Yani biz hastaya diyoruz ki smear sonucu normal, eve git diyoruz. Bunun en önemli sebebi smear testindeki teknik hatalar. Smear testini yaptırmadan önce en az iki gün cinsel ilişkiye girmemiş olmanız lazım. Vajinada ciddi bir enfeksiyon olmaması lazım. Vajinal duş, vajinayı yıkama olmaması lazım. Vajinanın içine herhangi bir ilaç kullanılmaması lazım. Bunlar, bunlara rağmen eğer smear alınırsa işte sonuç yanlış çıkıyor ve hastaya da diyoruz ki bir şeyin yok diyoruz ama hasta kansermiş aslında ortaya çıkıyor. Biz bundan da çok çekiniyoruz. Yine tabii yanlış negatifliği artıran önemli şeylerden biri de patolojik incelemede, özellikle fiksasyon problemleri ya da teknik problemlerde olabiliyor patolojide. O yüzden bir kere smear aldırdık mı iş bitmiyor. Yani tekrar mutlaka yapacağız. Doktor kontrolünde siz jinekolojik masaya yattığınızda doktor aşağıdan spekulum adı verilen bir alet yerleştirip rahim ağzını görecek. Evet, bizim muayenemiz belki biraz sevimsiz bir muayene ama kanser olmaktan çok iyidir. Çok basit. Hemen e, bakıyoruz rahim ağzına. Böyle bir sürüntü gibi fırçayla sürüyoruz. Şöyle bildiğiniz sürüntüyü yapıyoruz ve işi bitiriyoruz. Neyse ki hastalarımızın çoğu bilinçli Allah'tan. Ancak burada tabii bahsetmek istediğim diğer şey bu e, tarama testlerini, yani H P V D N A veya e, smear testi yaptırdığımızda bazen anormal sonuçlarla karşılaşıyoruz. Bu sonuçlarda ki bazen dediğim yüzde yedi. Yani bu sonuçlarla karşılaştığımız zaman bu sonuçların en sık karşılaştığımız anormal problem askus adı verilen bir problem. Smear sonucunda askus, yani böyle değişik hücreler, atipik hücrelerle karşılaşılıyor. Bu smear sonucundaki problem demek sizi korkutmasın. Smear sonucunda çıkan herhangi bir problem, askus gibi, low grade S I L gibi, high grade S I L gibi, A G C gibi herhangi bir problem aslında kanserin çok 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 olabilecek bir ihtimali erkenden yok etmemizi sağlıyor. O yüzden smear testi aldıran hastalara ben gerçekten yırttın diyorum. Çünkü çok önceden bu iş bitiyor ve biz önlemimizi alıyoruz. Eğer şüpheli bir şey gelirse ki bakın smear bir tarama testidir, tanı testi değildir. Size kanser tanısı koydurtmaz. Şüpheli bir şey gelirse o hastaya zaman zaman tekrar smear alalım diyoruz. Zaman zaman H P V D N A bakalım diyoruz. Çünkü rahim ağzı kanserinin en sık sebebi H P V virüsüdür. Human papilloma virüs. Ya da biyopsi alalım diyoruz. Yani artık parça alalım, kesin tanıya gidelim diyoruz. Eğer doktorunuz size kesin parça alalım diyorsa ki bu parçayı kolposkopi adı verilen bir mikroskopla beraber alıyoruz. Yani yine masaya yatırıyoruz sizi. E, rahim ağzını mikroskopla büyütüp parçayı daha yakından, daha doğru yerden biyopsi almak üzere bu işlemi yapıyoruz. Eğer doktorunuz size biyopsi alalım diyorsa artık kesin tanıya gidiyordur. Çünkü parça sonucu kesin tanıdır artık. İşte bu smear anormalliklerinden herhangi biri geldiği zaman bunun peşini bırakmıyoruz. Ya dediğim gibi smear sonucunu, smear tahlilini tekrarlıyoruz, ya biyopsi alıyoruz ya da e, ya da H P V D N A bakıyoruz. O artık bulunduğunuz yere, doktorunuza, hastanenin koşullarına göre değişir. Biz genellikle ama kolposkopi eşliğinde biyopsi alıyoruz. Hastamızı hiç en ufak bir riske bile atmak istemiyoruz. Tabii yine burada hastanın durumu, mali durumu, hastanenin durumu hepsi göz önünde bulundurarak karar veriliyor. Bu tablolar içinde ASCUS sonucuna sahipseniz bu en düşük, en önemsiz lezyon demektir. ASCUS olan hastalarda zaman zaman bir yıl sonra smear tekrarı yapıyoruz sadece. Herhangi bir girişimde bulunmuyoruz. Ya da bazen H P V D N A istiyoruz. Ancak yüksek dereceli bir lezyon gelmişse, high grade dediğimiz lezyon gelmişse bu lezyonlarda mutlaka kolposkopik biyopsi yapıyoruz. Ve sonuçlara göre zaman zaman rahim ağzını çıkarmak durumunda kalıyoruz. Tabii ki biyopsi sonuçlarına göre. Çok nadiren kanserle karşılaşıyoruz. Kanser öncüsü lezyonlar, biz bunlara C I N bir, C I N iki, C I N üç dediğimiz, yani servikal intraepitelyal neoplazi dediğimiz premalign yani kanser öncesi sonuçlar gelirse de zaman zaman rahim ağzını çok nadiren de olsa yakma, dondurma ama genellikle rahim ağzını çıkarma işlemi yapıyoruz. Ve rahim ağzını çıkardık mı genellikle bu işi bitiriyoruz. Tabii rahim ağzını çıkarma işlemi bambaşka bir konu. Onu başka videoda anlatacağım. Zaman zaman bisturi ile ameliyathanede, zaman zaman e, klinik şartlarda koterle, elektrik enerjisiyle çıkarıyoruz rahim ağzını. Ancak lafın özü, burada önemli olan şey aslında detay, detaydan ziyade öğrenmeniz gereken şey şu. Bu smear testi basit bir şey. Bunu biz üç yılda bir yapıyoruz. En kötü üç yılda bir yapıyoruz. Onun dışında smear testine mutlaka hazırlıklı gelmeniz gerekiyor. Hazırlıklı derken vajinal duş yok, cinsel ilişki yok, vajene herhangi bir ilaç yok. Bu şekilde smear testini yapıyoruz ve sonuçlar genellikle normal oluyor. Hayatımıza sağlıkla devam ediyoruz. Tabii rahim ağzı kanserini önlemenin bir diğer yolu da H P V aşısı yaptırmak. H P V aşısı da bizi rahim ağzı kanserinden koruyor. Unutmayın, rahim ağzı kanseri gerçekten korktuğumuz bir kanser. Nispeten genç hastalarda, pik yaşı elli bir yaştır, genç hastalarda görülüyor. Bu kadar e, böyle bir kanseri bu kadar basit yöntemlerle önleyebilmek aslında tıbbın geldiği noktadır. İyi bir noktadır. Lütfen bu fırsatlardan istifade edin. Smear kontrolünü yaptırın. Yıllık jinekolojik muayenenizi ihmal etmeyin. Eğer sizi size özel herhangi bir kafanıza takılan bir soru varsa yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Tam anlatamadığım, ifade edemediğim, unuttuğum bir şey varsa lütfen bana iletin. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağlıkla kalmanızı diliyorum.